Evet arkadaşlar merhaba, bugün evet Bedwars çekiyoruz. Bedwars 7 oluyor herhalde. Evet, bugün yine yanımda Önder var. Evet. Evet, Spark de geliyordu da yok, gelmiyordu şu anda. Neyse, devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz bugün Bedwars çekeceğiz. Vallahi başka oyun oynamayı çok düşünmüyorum ben. Ha şöyle.
Yani
Ya şey oynadık. Önder benim eve geldi. O zaman çekmeyi denedik, şey oldu. O zaman ama hep atıyordu. O yüzden çekemedik.
Bir de
Ya zaten ya boş ver kanka. En şey blok parça çektik de o gün, yani Bedwars çekmemiştik. Yani onu, ama o gelmedi tabii ki de. Şöyle oynayamadık. O yüzden öyle işte ben <laughs> çok fazla uzun olmuyor onda. Böyle bir de çok bekletiyor arkadaşlar. Oyun yani çok da en iyisi Bedwars ya arkadaşlar. Yani kırmızıları öldürmek lazım şimdi. Bedwars 6'da halletmiştik herhalde, kırmızıları hatırladık mı?
Evet.
Tamam.
Oradaki
Şöyle. Evet, iki kırmızı değil. Bu. Burada inşallah başka bir ses gelmemiştir. Yoksa vallahi bir videoyu yayınlamak. Neyse, yok bir şey. Kanka yok, söylemeyeceğim. <laughs> Söylemeyeceğim. Vallahi söylemeyeceğim. Şöyle. Ben de burada ben senin kutuyla ben iş hallederim. Babam geldiğinde, babam bir yere gitti de. Evet arkadaşlar, Önder bir kutu verdi. Onunla ilgili arkadaşlar yani cumartesi günü bir video çekmeyi düşünüyoruz.
Yani şöyle bir şey.
Önder, Önder, Önder. Şimdi senin sesini duymuyor ya. Yani ben şimdi anlatayım. Arkadaşlar biz bir tane Önder'in bir tane kutusu varmış. Arkadaşlar biz bir de iki tane led şeyi varmış şöyle birkaç 10-15 tane led var arkadaşlar. Burada ben çok fazla şey toplamışım. Evet arkadaşlar hemen şöyle. Ha işte öyle arkadaşlar. Sonra biz şöyle bir şey yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim kanalda arkadaşlar yani ben şu anda arkadaşlar 3 tane Bluetooth kontrollü araç var. Evet, şimdi onlara tabii onlar sadece ileri geri sağ sol yapıyor. Arkadaşlar biz bu sefer Önder'le beraber arkadaşlar şey bir araç yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Böyle ışıklar yanacak, sonra korna çalacak. Yani çünkü biz o Bluetooth kontrol için arkadaşlar bir tane uygulama var ya arkadaşlar. Onda çünkü öyle bir özellikler var, yani tuşlar var. O tuşlardan yapmayı düşünüyoruz. Tabi özel kod bulmamız lazım onun için başka ya.
Evet, onu <laughs> biz anladık. Arkadaşlar. Sarı yok edildi ya. Ve yeşiller tarafından. Hocam. Aa, kırmızı mavi bir tane adam kırmızıları boşluğa itmiyor. Boşluğa atmıyor. Ay almam ya, bu adam böyle yaptıktan sonra. Şimdi kanka ben donanmayı çekiyorum. Hemen. Yeşil yatak mı? Ya bir de kırmızı, bir de kırmızı. Kırmızılar yok etmiş bir de. Yatak güçlendirmesi yapmayacağım. Aa, iyileştirme havuzu aldı adam be. Ha yok be, yeşilmiş. Yeşil mi abi değil mi? Evet. Ya. Bize mi ya? Yok be. Bizim adamın bağlantısı koptu. Almıyor. Hayır almam. Almam, adamın hakkını yemiyorum önde. Neyse. Ha biz biraz fazla topladık ha. Onları şöyle almadım ben şu köşeden halledeyim şimdi. Kanka al bunları. Ha, sen misin? Yok, başka adam aldı. Neyse çaktırma. Şimdi hocam ben şimdi şöyle bir şey alayım. Ha. 7 6 hemen alalım. Çubuk almayacağım ki. Ne alabilirim başka? Ana şey alsaydık keşke. Aa doğru ya. Biz niye almadık onları? Dur 10. Kanka 6 altın, 6 altın <laughs> evet. Neyse makas almama gerek yok önde. Ama yine de alacağım. Tüm ekipmanları çekiyoruz arkadaşlar. Hız iksiri ve görünmezlik iksiri 30 saniye. Ya 30 saniye. Abi ha, iki zümrütü de. Hocam. Hocam. Kanka bu böyle uça uça geldi. O nasıl oldu ya? What? <clears throat> Kim yok etti? Hayır. Ya hocam benim suçum mu o? Hayır hocam. Öldü, öldü. Hocam. Çok kötü. Ben mi kaldım bir tek? Yok. Bir adam daha var, şimdi o da ölecek. Neye gitti o? Kırmızılar, aa kırmızılar yok edilmiş yatakları. Şu an kimsenin yatağı yok. Aha bittiniz siz hocam. Hocam siz bittiniz, siz bittiniz. Bekle, almayın sen.
Öleceğim. Aga altın hemen var. Şimdi adam gelecek ya. Yemin ediyorum şimdi adam gelecek. Bir tane mi kaldı? Ya adam da ölmüş ya benimki. Ben şuraya gideyim. Kanka kırmızılar. İki altın emek. Ay hocam şimdi yersem işe yaramaz ki. Ben bir aga ne güçlenmesi keskinleştirme alacağım ben. Vallahi bu kılıca keskinleştirme yakışır ha. Bekle hocam. Bekle hocam. Çok kötü oldum. Ya şu anda önde hissettiklerim nasıl biliyor musun? Çok kötü hissediyorum ya. <gasps>
Savaşa
Hocam. Ben gelsem şimdi bir işe... Yönüm var. Yönüm var. Yönüm var. Ve arkam oradan bir adam çekerse bana. Tüm hayallerimi. Selamun aleyküm hocam. Selamun aleyküm. Ya Önder yatak patlamış diyorum ben sana. Yemin ediyorum adam öldü. Adam öldü. Öldü, 38 tane altınım var. Kanka ya bir tane zümrüdüm var da işte. 3 tane olsaydı keşke. Ben ne yapacağımı biliyorum ben. Evet arkadaşlar. Ya ben çok kötü oldum. Çok kötü oldum. Hocam ben kırmızılardayım herhalde değil mi? Evet kırmızılardayım. Ay çok kötü oldum he. Allah'ım. Ses geldi. Ama benim sesim. Kanka yine ben bu yolda düşersem var ya. <laughs> İlk Bedwars'lardaki gibi. Kanka bir tane yeşil var, o da o adam. Bir tane yeşil var, o da bu adam. Gel gel. Gel. Ya hocam yanlış şey tuttu ya. Hocam oyun dondu. Fenerbahçe oley. Fenerbahçe oley. Fenerbahçe. Gel yiyorsa. Çakal baba ne yapacağımı biliyorum ben onu. Ne yapacağımı biliyorum baba, çakala bak. Vay çakal. Şşş, dur, adam taktiklerini kullanacağım. Oo. Allah'ım yanlış bir şey yaptım. Oy!
Su. Su arkadaşlar. Yes. İşte böyle arkadaşlar. Türkiye'nin hakkını yemeyeceksiniz. Böyle. Adam olun böyle işte. Şimdi bunları size de şeyleri söylüyorum şimdi o adamlara. Adam olun böyle. Oyuncu çıktı işe. Ne oldu? Ne oldu? Oyunun başında yendim sizi. Ne diyorsunuz? Kanka 9 dakikada yenmişim. Yani 8 dakika diyelim biz şey oldu çünkü. Biliyorsun. Ekstra süreler var. Ha, sayayım bu sefer. Hadi bak sarılarla yenmiştim ben onu. Kanka çok iyi değil miydi ama öldürme? Adam yukarı çıktığımı görünce adam ama yanlış yaptı. Sonra kanka oradan geldim ya. Kanka oradan bir tane vurdum ya, adamın canı 20'den 10'a indi. Yarım can gitti. Yani canın yarısı gitti kanka. Yani 5 kalp. Bayağı iyi vurdum. Sonra öyle çaka çaka hallettim. Popa bu. Ama nasıl vurdum hatırladın mı kanka? E adam bak bu daha düzgün yapıyor mesela. Çok düzgün. Ya da düzgün ya. Hocam. Heh. Kanka sen al artık. Ha, ana yine görünmez olduk. <laughs> Aa bu takım güzel. Şöyle kardeşim hemen eşya dükkanından ne alıyoruz? Ne yaptı lan bu adam? Ha biz abiden bir kil taşı bayağı bir halledelim de biz. Hocam şöyle hemen bütün paramı şöyle harcayayım. Ben bu videoyu bu arada herkese izletmezsem var ya. Evet bir tane abla vardı. Yeni video ne zaman gelecek diye sormuştum bugün sabah. Evet. Abla abla. Hani çıkıyor da sen görmedin Önder. Sen görmedin. Sabah daha sen yoktun bir de. Yani vardın da sen sınıfta şeyini koyuyordun. Hocam adam zaten şey yapıyor. Ha, abi şununla yapsana ya. Aşağı düşüyordum. Yemin ederim aşağı düşüyordum. Evet çok garip oldu. Adam yamuk yaparsa biz de yamuk yapmak zorundayız. Hadi hocam. Hadi hocam sen de yap. Diz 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 diz. Sen de diz. Oo hocam. Şöyle şöyle şöyle. Bitti. <laughs> Ve bitti. <laughs> Şimdi hemen o adam kale yapıyor. Adam bak benim yaptığım arkadaşlar ilk başta. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi savaşıyoruz. Arkadaşlar yeni savaşa gideceğim. Şimdi arkadaşlar ben bir saat burada bekliyorum böyle. Evet ya Önder sesi gelseydi ben şimdi arkadaşlar tuvalete gidecektim. <laughs> Bunu beklerken Önder sizinle birazcık konuşacaktı. Ama konuşamıyor işte. Çok iyi oldu. Önder o ne? He ben anladım. Tamam yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey. Videoya geldim mi bilmiyorum da geldiyse de kısık kısık gelmişti.
Evet mesela şimdi şöyle bekliyoruz işte. Arkadaşlar orada biraz sohbet edelim. Ya işte öyle bir araç yapacağız arkadaşlar. Ben nerede? Yani güzel bir araç olacak. Evet, Önder bir şey yapıyor şu anda. Ben Allah! Siber saldırı! O kadar kötü aşağı atlamayacaktım. Bu adam öldü. Kanka yatak mı patladı? Lan bu da merdiven vermiş lan. Kanka korkudan <laughs> geliyordum. Hocam one minute. Yanıyorum hocam. Yanıyorum Fuat abi. Balkabağı toplayıcı 2 mi? Hı. Neyse kanka. Hemen ben tamir işlemine geçiyorum. 16 yeter. Evet, tamirci buraya baby geldi arkadaşlar. Benim <gasps> o kadar şey. Dayı sen kime bakıyorsun? Dayı. Güzel dayım. Güzel cici dayım. Güzel dayı. Seni keserim gel. Kardeş. Bu işe dalamazsınız. Artık bu baby noob değil pro'dur arkadaşım. Öyle prolaşmamış mıyım ama biraz. Dıdıdıdıt. O bizim değil, o bizim adam. Ha adam hepsini yürüttü ya. Bir de öldürdük ya kanka. Şimdi hepsini yürüttü kanka. Hepsi boşa gitti yani. Şimdi adamı da öldüğü için. Yani birine de geçmiş olabilir. Eğer evet, şimdi kanka böyle beklemeyeceğim ben artık. Yani bir saat bekledik zaten. Adam kale ekipmanları diziyor. Bari onu şeyle yapaydın ya, kil taşıyla. Kanka kil taşı değil ya, benim aklıma Subnautica geliyor. Ya, kil taşı en iyisi ama. Lityumum yok benim. Artık güçlendirme sokuyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ha bu arada bilenler için konuşuyorum. O kısmından söyleyeyim. Kanka şöyle bir açık daha alalım. 64 20 daha. 20 40 40. Tamam. Hı?
8. Kanka bir de iyileştirme havuzu var, o da çok iyi. O ikisi birleşirse 11 elmas ve bayağı iyi olur. Yani diğerlerinin çok... Kardeş. Kapımı. Kıracağım orasını. İşi bitti kanka kırmızı. Aa, yün almayı unuttum. Hemen yün de alalım bir stek. Tıt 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 tıt. Ne alaka? Ha, bir tane adam geliyor gibi bir his verdi bana. Bak geliyor. Selamun aleyküm hocam. Çok kötü oldu. Gel. Uy! Hocam. Kapa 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 kapa. Yünle yap, yünle yap hocam. Lan da bu yeter ya. Boş ver. Kanka şöyle hemen. Kardeş bakın dikkat edin ya. Yemin ediyorum. Çok kötü oldu ama. Hem ben şunlardan hemen bir tane daha alayım. Çünkü gitti ya. Yatak böceği diye bir şey. Ha. Şöyle. <gasps> Kendimi de öldürdüm. Kırdım adam. Abim niye atlıyorsun abi? Zıpla zıpla zıpla. Hocam zıpla zıpla. Ya jump jump. Hocam. Ya öpüşüyoruz. <laughs> Kaç hocam kaç. Ya kız zıplasana. Ya yemin ediyorum. Yatak yok edilirse burada ben bunu söverim ben bunu. Sen yatağı mı arıyorsun? <gasps> Abi ya. Kanka o kızı öldüremez bu. O kız bittik bittik. Ya, kırdı. Kanka bak videolarda bak annen geliyor konuşuyorsun geliyor ses bak videoya. Sen kız bir şey yaptın ama. Hocam.
Lan görünmez olmuş adam. İçime adamsız. Öldüm. Arkadaşlar böyle al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemin ediyorum. Bakın siz bu oyuna dikkatli olun ya. Bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Bitecek oyun sonra. İyi dövdüm onu ya. Bu adam nasıl o kadar can indiriyor benim aklım almıyor ya. Evet. Bu adam çok dikkatimi çekti şu anda <laughs> nedense. Kardeş sen kimsin? Abi. Evet artık adamın... Hocam kimse yok. Ha. AFK bunlar. Hadi görüşürüz hocam. İlk ben topladım. Gönder. Orada bir şeyler fısıldaşıyorsunuz, duyuyorum ben. Orada bir fıs fıs sesler geldi kanka. Oraya kadar geliyor mu bu ses? Hocam. Şöyle hemen. Buradan arkadaşlar birazdan bir dakika. Ben bir şey yok. Şöyle hemen. <clears throat> Ama adam ya şey adam zaten bu kız yüzünden oldu ya. İyi oyuncu olsaydı yemin ediyorum ben bununla oynardım ha. Ben bununla ikimiz hallederdik işi. En sonda kız ölüyordu. Mirasını bana bırakırdı. Ben de onlarla bir güçlendirmeyi basardım. Kanka. Sonra şey yapardım böyle. Sonra kırmızıların işini hallederdim. Bir de biliyor musun? Ya mavilerden bir tane ben kalmışım. Yatağım gitmiş. Kırmızılar full kanka. Düşünsene. Öyle bir geliyorum yatağı kırıyorum. Böyle 4v1 atıyoruz. Ben yeniyorum. Çok iyi olmaz mıydı? Ama birazcık daha ileri işler benim için şu anda. <laughs> Bir de G7 ile vuruyorum Önder, ben biliyor musun? Ya çok bir G7 3K vuruyor bak. Ben şu anda mouse'un şey sol klik yapıyorum. Böyle G7'ye basıyorum. Gördün mü? 3K vuruyor kanka. Yo olmuyor. G7'in yoksa bana ne kardeşim? Ne hilesi? Önder seninki laptop ya. Hayır seninki bir de şey mouse kanka. Mouse. Benimki de oyuncu mouse'u. Şöyle hemen 7 altına 7.
Ama bu
<laughs> Yani ne yapabilirim? Ha, benim ekran kartı yok ki. Değil mi? Yok. Ben niye böyle gittim? Altınım demirlerimden fazla. Olmayan mantık. Yakında sinemalarda. Allah. Aa bak böyle bir özellik vardı. Bunu niye yapamadım ki? Ben niye bunu kullanmıyorum ya? Neyse abim bir tutar mısın şöyle bana? Kanka böyle tutuyorsun. Sağ klik. Kanka unut. Boş ver ya, o sıkıntı olur. Biz savunmacı değil, saldırıcıyız. Hocam korktum. Yani çok şey yaptım. Oo selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oo adam bayağı eşya bıraktı. Adam eşya yağmuru yaptı. Onlar güçlendirme yapmadı mı? Evet. Evet arkadaşlar, tek güçlendirmeyi ben yaptığım için ödül de benim oluyor. Çok, çok alakasız bir şey oldu da. Tamam hocam, ne yapabilirim? Şimdi 20, 24, 16, 16, 4 eklersek şöyle. 5, 6. Ve hesap hatası yapınca ben. Yön. Allah'ım. Şimdi keseceğim ben sizi. Oo, selamun aleyküm. Hocam. Oy! Abi bulsana. Ha. Çaktım ha. Aa. Oo, selamun aleyküm hocam. Bir tane adam şey düşürmüş herhalde. Ne yaptı? Kanka kötü bir his. Kardeş sen ne yapıyorsun? Abim ben seninle gidiyorum. Abi hep beraber. Bak hep beraber oluyoruz kanka, ölmüyoruz. Aşama bir bu kadar büyük mü ya? Biliyor musun? Etraftaki blokları kırabilseydik. O elmas bloklarını koşa koşa kırmaya gider herhalde. Ha. Kanka şöyle hemen. Kardeş bir ateş topu daha alıyorum ve ben bu adama veriyorum. Alırsa. Kardeş. Aklıma gelirse kullanacağım. Hızlı alış. Kalıcı makas. Abim bak sana hemen şöyle iki tanesini veriyorum. Aklında varsa kullanırsın.
<laughs> Aklın varsa kullanırsın. O adam bir de inşallah iyi oyuncudur çünkü verdiğimiz şeyler sıkıntılı şeyler kanka. Abim bir tane daha alacağım ben de şöyle. Aa, eyvallah. Ben bu adama bir tane daha bir şey almayı düşünüyorum. Al, al hocam. Varsa. Abi sende var mı? Var demek. Hı? Tamam, ben hemen bunun bir tanesini hemen şöyle dönüşüm. Adam iyi oyuncu herhalde. Kanka iyi oyuncu, bak iyi oyuncu olmasa bile kanka dürüst oyun yok. Şey oyuncu bak arkada. Abi sen bir de basketbol topu ha adam. Aklıma şey geldi. Hani Emirhan. Oh! Hayır! Hayır. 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 Kanka o da bayağı karanlık olmuş ha. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Yapacak bir şey yok. Bu yine yeni oyuna giriyor. Aa, aynı adam. Abi ben hemen lobiye dön diyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle oldu. Gördüğünüz gibi kırmızı işini bir kere de olsa ben hallettik. De ben hallettim değil mi kırmızının işini? Yok pardon, kırmızılar gitmişti. Kanka. Kanka kanka kanka. İşte hayır kanka, o şey yeşildi. Kanka bu ses biraz problemli geldi. Neyse arkadaşlar öyle hallettik bir tane yeşili. O çok arkadaşlar bayağı pis girdim bence ben oraya. Yani oraya tekrar sarabilirsiniz. Belki en çok oynatılan an oluyor orası arkadaşlar. Ama çok pis girdim ya. <laughs> Evet işte öyle arkadaşlar. Ben şuradan bir şeye bakacağım. Aa, 4 tane sandık varmış arkadaşlar. Hemen sizinle açalım şöyle. Çantaymış şunlar. Kanka açalım. Hepsi var ki ben almayı hiç istemiyorum. Bir şey geldi ama. Koleksiyonlar. Bir tane hayvan geldi herhalde. Niye giremiyor?
Kanka bir dakika ya bu. Bence bir torba baksana. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şöyle şunları da merak ettim ben aç. Aa. Hemen 3. Aa, yüksel şey veriyor. Seviye veriyor. Minecraft'taki tecrübe gibi. Herhalde. Değil mi? 5 seviye 5'mişim ben. Neyse arkadaşlar, evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha. Bay bay. Şöyle hemen kapatalım videoyu. Görüşürüz.